As DOF Robotics, we are producing E2E solutions, and by stretching the bounds of imagination, we are developing Digital Park Mission Moon.
1964 yılında Mehmet ve Zahide Demirok'un oğlu olarak Burdur Tefenni'de dünyaya gelen İrfan Demirok, ilkokulu Burdur Tefenni'de bitirdikten sonra 1971 yılında Almanya'ya giden babasının yanında lise eğitimini tamamlayan ikinci kuşak gençlerden biri oldu. Bielefeld Üniversitesi'nde Psikoloji, İşletme ve Organizasyon bölümünü bitirdi ve bu arada turizmle tanıştı. Ravensburg şehrinde Turizm Akademisi'nden mezun oldu. 10 yıl boyunca dünyanın en büyük tur operatörü TUI grubuna bağlı Robinson kulüplerinde Almanya, İspanya, Kanarya Adaları, Mallorca, Ibiza, Tunus, İtalya, Avusturya ve İsviçre'de görev yaptı. Antalya Çamyuva Robinson Kulübe çalışmaya geldiği 1986'da Antalya'da sadece 3 otel bulunuyordu. O yıllarda Antalya'ya sadece 120 bin turist gelirken bu sayı 2019'da 15 milyonlara ulaştı. İrfan Demirok böylece Türkiye'de Antalya turizminin başlangıç noktasını görmüş oldu. Müdürlüğünü yaptığı tesiste kahve problemini gördü. Bunun üzerine dünyanın en büyük kahve firmalarından biri olan Douwe Egberts'in Türkiye distribütörlüğünü alarak Türkiye'ye ilk olarak otomatik kahve makinalarını getirdi. Bugün 5000 otomatik kahve makinasıyla Tchibo, Davidoff, Jacobs, Douwe Egberts gibi dünyanın en büyük markalarının distribütörlüğünü yaparken kendi markası olan Cafe de Vie ve franchise verdiği Zanzibar Tchibo kahve markalarıyla Türkiye'nin en büyük ev dışı kahve tedarikçisi olarak 5500 metrekarelik kapalı alanı olan binasında hizmet veriyor. Bu kahve sektörü 1996 yılında evlendiği eşi Betül Demirok tarafından yönetilirken kendisi otelcilik sektöründe çalışmalarına devam ediyor. İrfan Demirok'un otelcilik alanındaki çalışmalarından söz etmek, üzerinde durmak gerekiyor. Kiriş World, Hillside Beach, Fethiye gibi önemli otellerin açılışını yaptıktan sonra 1998-2001 yılları arası Kaya Otel grubunda CEO olarak çalıştı. Yeni bir konsept yarattığı Rixos grubunda 2001-2010 yılları arası CEO ve başkan yardımcısı olarak görev yaptı. O dönemde en pahalı otel odası 150 dolar civarındayken Rixos grubuyla geceliği normal odanın 700 dolara, villanın geceliğinin 2000 dolara satılabileceği gerçeğiyle Türkiye'yi tanıştırdı.
Bugün baktığımızda sadece Ege ve Akdeniz bölgesinde Maldiv adalarından daha fazla villa ve suite odaya sahibiz. Ortalama 1000 dolar satış fiyatıyla bu aşamanın öncülüğünü de İrfan Demirok Rixos grubuyla yapmıştır. 2011 yılında kendi otel markasını da yaratan Demirok, Kumköy'de ilk otelini açtı ve aynı zamanda dünyanın en pahalı otel yatırımı olan Mardan Palace Oteli'nin işletme ortağı oldu. Bu otelde Türkiye'ye yaptığı 3 büyük Hint düğünü organizasyonuyla 1 milyar dolarlık pazarın önünü açmış oldu. 2011 yılında ortaklarıyla beraber Antalya'da Türkiye çapında bir akvaryum ihalesi aldılar. Herhangi bir ek süre talep etmeden inşaatını bir yılda bitirerek Antalya ve Türk turizmine dünyanın en büyük tünel akvaryumunu kazandırdılar. Bu akvaryum 2012 yılındaki açılışından bugüne kadar şu anda Türkiye'nin en fazla turist çeken noktalarından biri olarak her yıl ortalama 650 bin yerli ve yabancı ziyaretçiyi ağırlıyor. Tüm dünyayı ve dolayısıyla da ülkemizi derinden etkileyen pandemiye karşın çalışmalarına hızla devam eden İrfan Demirok, 2021 yılında Belek Land of Legends'ta 5000 metrekarelik dünyanın en büyük dijital evrenini yarattı. Bu dünya harikasında dijital ortamda Metaverse sisteminde üstelik gözlüksüz olarak dijital evrene yolculuk yapabiliyorsunuz. Yine aynı yıl Avrupa'nın en büyük kulesi olan İstanbul Çamlıca Kulesi'nde Mission Moon Ay'a Yolculuk Deneyim Projesi'ni devreye aldı. Yıl 2068. Türkiye'nin artık uzayda bir istasyonu var. Orada 45 dakikalık bir deneyim yaşıyorsunuz. Simülatör roketle Ay'a uçuyor, oradaki laboratuvarda çalışmalar yapıp Ay'ı uzay araçlarıyla keşfedip tekrar dünyaya geri dönüş yapıyorsunuz. Bu proje Kasım ayında Amerika'da dünyanın en iyi projesi ödülünü almıştır. Şu anda tüm şirketlerinde çalışan 300 çalışanıyla başarıdan başarıya koşup geleceğe yatırım yapmaya devam eden İrfan Demirok, Betül Demirok ile evli, Aleyna ve Bora isimli iki çocuk babası. Ve diyor ki, bizim ana felsefemiz kaliteye zirvede her zaman yer vardır.